Selam arkadaşlar, bugün Brand'e buff gelmiş. Karşımızda çok oynak bir karma var. Karmacım seni yer tükürmem. Brand'e buff mı gelir oğlum? Zaten çok yakıcı bir karakterdi. Düşünemiyorum şu an olacakları. Test ediyoruz hemen. İki oldu mu oğlum? Hop vurduk. Sonrakine nasıl uzun. Ah, güzel sağ sol yapıyor. Çok sağ sol yapıyor. Gel lan. O bak büyük farm alırken öldüreceğim beyler bunu. Hop aldınız. Hop şöyle minyonların arasına girecekken taktık, pasifte vurduk. Bağlama beni, bağlama. Sejuani geldi, zorlama. Hadi be. Neyse flash'ını aldık. Okey baba. Şunu tutursam eğer ölür. Abi çok hızlı sağ sol yapıyorsun ya. Hayır ya. Hayır ya. Aa, Dari. Geldim lan, geldim. Gir. Anam alet bastı, adam alet bastı. Tuttuk arkadaşlar. Vuralım. Vur bebeğim. Vur, öldürdük onu. İyi, bende kaldı kill, okeyim bak, moral bozmuyorum. Abi Seju'nun gözleri kör, ameliyat parası için aşağıya katıldan destek olur. <laughs> Ulan kör. Her like Seju'ya <laughs> 1 TL. Selam arkadaşlar, bugün Binomo'luyuz ve hepinizin içinde gizli bir süperstarın olduğunu biliyorum. Ve Bilal Sonses'te Binomo'dan esinlenerek Ticaretin Süperstar adlı bir şarkı çıkardı. Hemen sizlere de dinleteyim.
Ticaretin süperstarı Binomo'yla sar sen hayatı. Potansiyelini göster. Zaman eğlence zamanı.
Şimdi gelelim Binomo'nun yeni çıkarmış olduğu 5 saniyelik işlemlere. Sol üstten geliyoruz buraya, 5 saniyelik işlemlere diyoruz. Kripto IDX seçiyoruz ve çok fazla aşağı düşmüş. Direkt tıkladım 5 saniyelik işlemi 3, 2, 1 ve sonuçlandı. Gördüğünüz gibi sağ altta %80 oran bir kar sağladım. Şimdi tekrar deniyoruz. 3, 2, 1 ve tekrar 5 saniye içinde %80'lik bir kar. Bu şekilde çok hızlı işlemler yapabilirsiniz ve yüksek kar oranlarıyla. Aslında Binomo içinizdeki gizli süperstarı keşfedebileceğiniz bir sahne ve buradaki süperstar ve sahne tamamen sizin. Aslında ben de YouTube'a başlarken aylarımı yıllarımı verdim ve sonrasında patladım. Ama Binomo'da buna gerek yok. Ücretsiz eğitimler ya da solda gördüğünüz kısımdan bu şekilde kendinize uygun şeyi satın alarak kendinizi çok kısa bir sürede geliştirebilirsiniz. Onun dışında Binomo'nun avantajları nelerdir? Yılda 600'den fazla parlak ticaret etkinliği, hediyeli turnuvalar ve ödüllü şampiyonalar bulunmakta. Ayrıca size özel teklifler ve depozitonuzu arttırmak için özel kodlar, promosyonlar ve kullanımı çok kolay. Gördüğünüz gibi kullanıcı dostu bir arayüzü bulunmakta. Kolay dil, eğitim materyalleri ve pratik için aşağıdaki açıklama yorumdaki linkten kayıt olursanız 10.000 dolar bulunan sağ üstteki gibi demo hesabınıza geçeceksiniz ve kendinizi bu şekilde deneyebilirsiniz. Her şey açıklama yorumda, kayıt olmayı unutmayın. Öpüyorum. Görüşmek üzere.
Bak hafif aşağı yöneldim ama gidersek bottan kill çıkacak. Bak 10 tanesi sattım, hala geri adım atıyorlar. Bak. Tuttun onu, flash'ım var. Helalsin, helalsin, ben de tuttum. Yok ettik onu, yok ettik, yok ettik. Vurma be, vurma be, gitti çaldı kilimi ya. Baba böyle bir şey olabilir mi? Neyse stun attım, bu bende kalsın. Vallahi moralim bozulur. İnanamıyorum. İnanamıyorum, tüm emeklerim gitti. Ya Ekko ibnesi. Ne çalıyorsun? Karma bu kadar korkak oynama lan. Az gel fight. Üf, Allah'ım sabır ver, Allah'ım vallahi sabır ver ya. Bak yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Kaçıyorum sana doğru. Hadi oğlum yap şeklini koy artık şeklini. Vur artık, vur artık, yapıştır. Ulti multi bir şeyler patladı orada. Ölürüm lan. Lan ölsene lan. Oğlum bunda kalkan malkan. Abi hala kalkan geldi adama. İnanamıyorum. Aa öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Bir tane öldürdüm, bu da gitti. Abi var ya, uçlarda yaşıyorum şu an, yemin ederim. En ufak hatama gidecek ya şu oyun. Seju hala burada bekliyor, adam gelmiş. Saldırsana oğlum üstüne. Kuş mu sansın seni, ne olsun istiyorsun? Geldin sen, geldin. Öyle gelemezsin bana. Öyle bana gelemezsin. Neyse kaçalım. Hop. Arkadaşlar ilk itemi bitirdim. Sizlerden ricam bu zor maç için bakın her taraf dökülüyor. Aşağıdan videoyu beğenip gerisini bana bırakabilirsiniz. Ve abone değilseniz hala abone olabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum herkese. İyi seyirler dilerim. Telefondakiler bir kere dım teke tek dım teke tek soldan like atabiliyor. Bitirdin bizi be. Bitirdin bizi be. Bir dakika, böyle buraya doğru çıktım. Sejuani geliyor alttan. Sejuani geldi alttan. Sejuani'den muazzam bir ulti. Tuttu bu sefer. Tuttu, yanıyor, yanıyor. <clears throat> Baba geri çık, ben onu öldüreceğim. Hop. <laughs> Oğlum bu kendinden yok etti topu ha. 4-2 AD kasıyor bir de bak. Gundi karma. Kendine bir gitsek. Kule gitti. Aha. Ah totem attım. Şimdi çalıda. Abu çalıda. Gir bak bakayım orada mı lan? Orada orada. Of. Vallahi mal koyayım mal. Açarak girsene oraya babam, ne işin var? La karma arkandayız arkanda. Oy yavrum benim, kaçamaması için direkt yapıştırdı. Ben de stun'ı çaktım. Ben de yapıştırıyorum ama bu adam ölmek bilmiyor eyvallah. Yana yana. Heh, onun da güzel bir gank. <laughs> Bu maç çok güzel olacak. Çok uzayacak. Ay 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 botta kaç. Kaç, dayan. Dayan lan, dayan lan. Süpersin lan, çok güzel çekiyorsun adamları şu an bize. Kaç biraz daha. Hop Allah, arkadaki fark etti ya. Arkadaki fark etmeseydi süper olurdu. Ya oğlum senin burada ne işin var, git topunu. Lan Maljax topa çıksana. Ya kuleyi bırakmış gelmiş. Ejder oluyor, neyine ejder? Karma'nın tek yaptığı şey uzaktan Q atmak. Anasını satayım, oynayışa bak. Karma sıkılmadım mı yazdım ve bota yolculuğum başladı. Dalın oğlum. Dalın oğlum, bak Dare de orada. Dare de orada, yaptık oraya bir şekil. Hadi yaptınız oraya bir şekil. Sen ne yapan? Ne yapan? Ölümsüzlük iksirini bastı kendine.
Bayağı yok ettim ben orayı. Abi sen onu kili nasıl çaldın ya? Gözünü seveyim. Önündeki adama vursana oğlum ya. Niye benden istiyorsun ya? Hop bunu da ben al. Güzel güzel. Üçün ikisi iyidir. Sejuani de arada gitti vallahi. Oo 3K para yapmışım ha. Baba Seju'nun ultisi var. Seju güzel bir ulti atar sonra kesebilirik. Hadi Seju. Yaptın Seju. Helalsin Seju. Ah yetişmiyor ki baba. Nasıl yetişsin? Erken atabilmek için W yapıyorum, gene olmuyor. Neyse dönelim parayı harcayalım. Ayakkabıyı aldım. Bir tane karamür, bir tane bundan. Başka bir şey yok. Bir de kontrol totemi alalım. Kaç. Kaç. Az daha. Az daha. Sen süper bir adamsın ya. Oo oraya koydum şeyli moruk, kaçıyorum direkt baba. Hiç gerisine gerek yok. Vallahi çok tehlikeli çar ya bu. Kendini sinirlendireyim mi? Ennayi kendinden. Ya neyin peşindesin sen ya? Tek yaptığı şey bu ya. Dal oğlum. Dal oğlum, gene tutturamayacağız diyecektim. Flash'ı yok yok, bu sefer flash'ı yok. Oo. Ho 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 ho. Botta Fate. Fate var, Fate koşun. Twisted Fate. Ananı. Ananı. Geliyorlar, arkadan geliyorlar. Yemedi. Yaklaştı sandım. Attım ultimi, yaklaşmamış. Olsun olsun. Aa, aa, bak bak önünde iki tane adam var. Direkt bana fokuslandı. Push. Sen misin lan bunu bana yapan? Enayi Brand. Bunu yazacağın son kişiyim. Bana fokuslandın ya. Bittin sen. Geldim oğlum gel. Gel şeklin neymiş göster bana bakayım. Hadi bakayım. Vaa hala diyor ben geri çıkmam diyor. Atla şunun üstüne, atla atla minyon kesme. Lan bir atla lan. Vay senin. Ha? Allah. Yarası boşa gitti. Şöyle E atayım bari. Dolusu yaraya gitsin. Of ne güzel patladı be. Şu Jax sekili gitmesin baba, o salağa gitmesin. Başka bir şey istemiyorum. Bana mı diyor lan bu? Bana mı diyorsun lan? Ha Dariye. <laughs> Draktar alıyor Dariye. Karahasat girmişim. Vay vur oğlum vur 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 vur. Süpersin. Kuleyi alabileceğine inandı. Bam. Oo 600 gold veriyor lan. Hayret Ekko çalmadı. Tutun. Bak oha oha. İnsan mısın sen? Ekko elleme onu. Ekko oyarım seni. <laughs> Ekko yol atıyor Leona da ölmeden. Ha Leona gelmiş lan. Leona hoş geldin. Boom. Boom boom. Kara gitti. Döndüm. Rabadon bitti. Büyü direnci alan var mı? Yok. O zaman ikinci yakma itemini de alalım. Devam baba. Aha kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Bana kaç bana. Ha, ha, ha. Arada kaldın. Arada kaldın arada. Arada kalırsan ne olur? Ölürsün. Ne diyor? Arif darı bilmiyor, darı almış diyor. Vay bine niye dereceli de yapıyor. Bizimki de Jax bilmiyor. Darıyım sana doğru koşuyorum. Gel. Oo. Ulan oldu? Hissetti mi? Ne oldu? Ne oldu? Nasıl oldu o ya? Bay bay. Elleyen toptur. Vah oğlum bu nasıl küfür ediyor lan? Öyle bir küfür yok. Oğlum sakin ol lan. Oyun oynuyoruz.
Aa, burada ne var? Burada ne varmış? Burada ne varmış? Uza ama mal mal. Ya <laughs> yemin ederim mal bu çocuk. La bir saniye daha kalsaydı keşke çalda. Görüş gitti. Görüyorlar bizi. Bizi görseler de bir şey ifade etmiyor. Ultini at ona. At ona ultini. Ultini atmasa yaklaşmam ben ona. Ultini at ultini. At ultini. Ay senin atacağın ultiye. Lan atsana şuna ultini ya. Ya abi önündeki adama ulti atsana. Seju. Aa, baron verdik ya. Bir ultiye baron verdik moruk. Tam en son öleceği sırada ulti atıyor adam. Neyse. Oyun zevkimiz uzadı diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Attım orayı bu ultiyi. Yapıştır, yap bir şeyler. Yanıyor yanıyor. 3 2 1 şey tam Zhonya'sı bitince benim de şeyim gelecek. Tamam, en kritik adamı çıkardık ve hala canım full. Evet, canım full. Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam, bu da gitti. Şuraya bir totem görüş lazım azıcık. 2 geldi de. Dur. Aşağıya flash atamam. Öne atamam. Bu burada beni yokluyor. Draven orada çok o ne yapıyor anasını satayım ya. Herkes ayrı bir kafa. Nasıl bir kafa ya? Dar geliyor. Oğlum nereden görün? O... Sen öldün öldün öldün. Ölürsün ölürsün ölürsün. Tamam süper, yanda öldü öldü, ona hiç bakmıyorum. Kalkan verirse tabii ibine. Karma o ayrı. Oy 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 oy. İbine karma. Hiçbir şey yapmıyorsun, E veriyorsun. Şu an o kadar sinirlendim ki şu oyuna. Yaktım oğlum sizi, yaktım. Bekleyin. Geliyorum. Ben bu maç çok fena şeyler olacak diye hissediyorum. Geldim. Devam edin savaşa. Devam edin savaşa. Abi bak 10 tane geliyor, SS atıyorum. Buradan buraya kaçıyorsunuz oğlum. Devam etsenize, ben geldim. Hop. Önüme gelmiş adamım benim. Geldin mi? Geldim, beni istiyorsun gene değil mi? Beni istiyorsun değil mi? Tut oğlum onu. Tut oğlum onu. Ay be. Tut lan. Oğlum tutsanıza şunu artık. Abi inanamıyorum ya. Şuna stun atamıyoruz. Önündeki adamı tutamıyor. Oyun bitti mi oğlum? Ne konuşuyorsun? <clears throat> Önünde Draven var, sen nereye attın? Nereye? Nereye at lan nereye? Onu da kesemediler. <laughs> Allah'ım onu inşallah çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Vur oğlum, 1000 gold aldık. Yanıyor yanıyor. Kendini gördün mü nasıl yanarak öldü? Sen nereden geldin? Sen nereden geldin buralara? Vur oğlum. 3'te 3 şimdi. Şimdi pentayı biz atıyormuş Ekko ibnesi çalmasa. Bizim ne kaldı? Nexus kaldı. Kafası kaldı. Bir tane kule var. <laughs> <laughs> İyi sevdi, iyi sevdi. Onun yüzünden öldü zaten, biliyor musun? Oğlum ölmem. Senin o iki vuruşluk hasarını ölmem ben. Kaçın! <laughs> Draven geldiği için kendinden öldü ya, ona çıldırıyor şimdi. Ne oldu oğlum? Erken konuştunuz. Aklınızı alacağım. Kan çıkartacağım. Ya Draven çok gülme oğlum. İki tane vurayım ölüm. Sadece ulti atsam ölürsün. Şimdi beyler geldik, bunu aldık. Mece'yi yükseltelim. Büyü direnci alan var mı? Hala görünmüyor. Baba hedef şunu işaretleyeyim. Bak bunu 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 bunu. Buna vuracaksınız buna. Karşıda iki tane sup var. Evet. Evet. Allah'tan diyorum ki Draven'a vuracaksınız. Adam gidiyor inatla başkasına ulti flash atıyor. Draven'ı tuttular. Helalsiniz. Yapıştır. Hadi E aç E. Bir şey yap, bir şey yap. Hop tamam, şey geldi. Ona stun geldi. Aldık. Tertemiz. Aşağıda bir şeyler oluyor. Aha. Helal lan. Bunun Zhonya'sı var. <laughs> Zhonya'sını kullanamadan geberdi. Burada şey oluyor. Biz baron alalım. Dal oğlum buna. Tamam. Midi Sejuani tutar. Olmadı Nexus'umuz açık kalır. Yapacak bir şey yok ona. Aa, baron da artık pasif patlamıyor. Ne demek patlamıyor? Ha, patlıyor. Allah Allah. Tamam, baronumuz hayırlı olsun. Olsun. Ağlayın lan. Ağla kendinden öyle. Konuşuyordunuz lan. Ha, dinleyin abinizi. Lan eğitin. Dağıldılar lanelere, aşağı yönelmişler. Ay Jax yok oldu orada. İyi ki ben gitmemişim oradan. Hadi yapabiliriz hadi. Sıkıntı yok. Şuraya bir totem. Tut oğlum orayı. Tut tut, aşağıda tutabilirsin. Oraya geçişimiz yok ama. Öyle bir sıkıntı var. Aşağı taraf fizik oluyor. Bu bana gelmeye çalışıyor ibine. Şöyle yapalım buna. Bunu elden silelim moruk. Tamam. Devam et. Devam et. Devam et. Bak dibinizdeydi adam. Şunu başta yapsana moruk. Adam dibindeydi adam. Aha stun yedi. Süper. Tamam. Sen kaçabileceğini. Oğlum çok vuruyor lan. Oğlum 4 tane vurdu adam bana be. Vay karak. Aha 4 tane. <laughs> Muaa. <laughs> Bak bak. Yaptığı hareketlere bak şimdi. Bak. 2 tane Denyo. Yani ne desem ki, ne deyip diyemeyeceğim. Brand. Ne var lan? Gençler çıldırıyor yorum yapmaya. Nasıl? Taracın var mı? Var. Aç. Ha, aferin. Gel. Şuraya şuraya. Hele şuraya şuraya. Evet. Evet, muazzam. Muazzam. Bu kendi kendine dönüyor. Orada bir şeyler deniyor. Nasıl bir oyun ya? Oğlum şuraya gitsenize la. Tuttum mu? Helal lan. Helal lan. Ha işte bu kadar ya. Bu kadar babaya. Ne oluyor? Devam ediyorlar. Şimdi sırada Draven var. Şşş. Şşş, bak çok güzel Jax oraya E açtı. Bir ulti atacağım beyler oraya. Atamadım. Attım. Şu an attım. Ulti W'mden varsa attım. Bak şimdi oraya. Bak şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu benim yapmış olduğum bir şey değil. Bu kendiliğinden olan bir şey. <laughs> Ne oldu lan, yandınız lan. Ha, ölüyorsunuz lan. Aa, oğlum onu bana vurma. Koydum. Ciğerimi söktün, o nasıl vuruş?
Of, yedi mi lan onu? Yedi lan, yedi. Yanıyor yanıyor. Katla patla. Aa, ölür mü lan? Bekliyorum hala. Vallahi öldü. <laughs> Zung, sen de güle güle. Abi bu karakter bu yüzden saçma. Gördün mü? Adam nasıl eridi? Ejder çıkmış. Hemen ejderimizi alalım. Kendinden gene sövüyor. <laughs> Çok eğlenceli bir maç. <laughs> Yani kime sövüyor acaba? Şimdi döndük, aslında bir ayakkabıyı satma fikri çık aklımdan. Sen ne istiyorsun? Şöyle atarım. Of, iyi koyuyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor, iyi vuruyor. Baba baba baba. Gaza geldi bir Draven orada. Aman sıkıntı yok. Oo, sıkıntı yok arkadaşlar. Daha ultim var benim. Allah, şu WE'yi atabilirsem orayı yok ederim. Ben her türlü yok ettim orayı. İzle. Bak hiçbir şey yapmama gerek yok. Görüyor musun? Direkt kendileri yok oldular. Aha, oradan da Jax kapatır, gerisini artık kesersin diye düşünüyorum. Jax, Ekko artık yaktı. Bu kadar ya. Bak kombonu boşalt, gerisine hiç karışma. Yakalandım size. Aynen öyle. Beklememiştim saldırmalarını ama helal olsun. <laughs> Ne yağlıyor? Başını alırsın. Oğlum az önce seviniyordunuz. Bitti sandınız. Ha? Orada bir cacık çıkmaz daha oğlum. Tamam, aldınız, kaçın. Güzel deneme. Kaç kaç, neyi bekliyorsun? Ekko, adamları buraya çekme Ekko. Baron alacağız Ekko. Tık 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 tık. Adamlar geliyor buraya. Adamlar geliyor. Gir, çok kötü attım. Neyse bu ulti sallayalım. Arkasında adam var gibi hissettim. Yavaşlattı. Ultim gitti. Ultim gitti. Neyse adamlar aşağıda. Vurun arkadaşlar, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Kimse gelemez buraya. Vurun lan, vurun oğlum, vurun, siz bununla ilgilenin. Vur vur vur, buna vur, buna vur. Buna vur, boş ver orayı. Tamam, tertemiz aldık burayı. Şimdi bunlara girebilirsiniz. Hiçbir şeyiniz var mı? Var. Adam önünden yürüyor geçiyor, izliyor anasını satayım Sejuani. Atsana ultini. Ha, burada bir şey var. Bay bay diyemedik. Gir oğlum, hatta aç ultini. Öyle değil, ona değil ama o da olur. Ne yapalım? Aa, burada. <laughs> Tutamadık bir Draven'ı. 3 vuruyor adam bana. Kafayı yersin. Bak harekete. Oo, bayağı coştular. İnşallah bunun sonu felaket olmaz. Olacak gibi. Stun yedi. W atarsam ölür. Ay yana sokayım seni. Öyle yaparsam ölür. Uy! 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 <laughs> Mal oğlum mal. <laughs> Bir sinirleniyordur şu an. Ana da. Allah iyi lan, tebrik etti, şaşırdım. Çok şaşırdım şu an. Böyle bir toksik bir karakterin tebrik etmesi. Kalp koy elimizde. <laughs> Durup durup bir elle sövüyor bu çocuk. Ha bak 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 bak, alttan yanaşıyor bak. Gördün sinsi şeytanı. Geleceğim buraya. Merak edip geleceğim buraya. Geliyorlar baba. Uf, her an çıkabilirler şuradan. Çık.
<laughs> 3, 2, 1, öyle bir şey yok. Oha varmış lan. Oha nasıl tersine döndü lan işler. O adam kaçtı lan. Dalga geçe geçe kaçtı. Parmak koydu lan bize. Parmak koyulur mu lan bize? Çok güzel ulti attım oraya biliyor musun? Bak eriyorlar şu anda. Bir E'ye atabilirsem sen dur. Tutmadım o. Yanıyordu ama en son. Bir şeyler olur ondan. Biz nasıl gireceğiz? He? Sen girdin. Brand üflese diyor yanıyor. <laughs> Oh, oh, skill show. Sen stun'ı ye bakayım balım. Hadi eyvallah, ben ufaktan topukluyorum. Aşağıda kim kaldı? Sen sana ayarım sana. Zung. Öldün mü lan? Benden yedin yedin. Süper. Ben dedim çok eğlenceli uzun bir maç olacak dedim. Hadi elinize sağlık. Sizin gibi aşağılamayacağım ben. Görüşürüz. Aşağıdan videomuzu beğenip kanala kanalize olmayı, sağdan da dünkü videomuza gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşmek için bildirimleri açmayı unutma. Bay bay.